Merhabalar, bugün haşhaşlı poğaça yapıyoruz. Hemen malzemeleri sayayım. İlkten iki su bardağı süt. Sonra da bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı toz şeker, bir, bir yumurta akı, bir bardak sıvı yağ ve beş çay kaşığı tuz, bir paket yaş maya. Çok yumuşak bir hamur haline getiriyoruz, yoğurmaya bırakıyoruz. Mayalanmaya bırakıyoruz. Ben şimdi haşhaşımı hazırlayacağım. dört yemek kaşığı haşhaş, dört yemek kaşığı şeker, dört yemek kaşığı da sıvı yağ. Hemen ben hazırlayayım. Hamurumuzun havasını indirelim. Hamurumuzu un serptiğimiz tezgahta beş eşit, beş eşit parçaya bölüyoruz. Hamurumuz çok yumuşak. İster elinizle açın, isterseniz merdaneyle. Şimdi arası, arasına böyle haşhaş sürüyoruz. Bu şekilde sürüyoruz. beş kat olacak. Hepsini açıp böyle süreceğiz. Üst üste koyup en son tekrar açacağız. Şimdi ben dördüncü katı koyuyorum. Şimdi son haşhaşımı koyuyorum. Sonra tek kalanla üzerine açıp kapatacağım. Şimdi beş katı birden açıyoruz. Bir büyük fırın tepsisinden daha da fazla açtım. Bunu çok kalın yapmayın. Şimdi bir parmak kadar ince ince şerit olarak kesiyoruz. Kestiğimiz şeritleri böyle kıvırıp ters, ters çevirip güzel bir hale getiriyoruz. Böyle yapıp tepsimize alıyoruz. Yumurtamızı sürüp fırına atıyoruz. Verdiğim ölçülerden iki tepsi çıktı bende. Şimdiden afiyet olsun.
Görüşmek üzere.